Arkadaşlar merhabalar, ben Gökhan İştipli. Bu dersimizde uygulama on üçü çizeceğiz. Gördüğünüz gibi resimde bir balık çizimi var arkadaşlar. Bu balık çizimi nasıl yapılır onu görmüş olacağız. Şimdi dikkat etmemiz gereken nokta bunun merkez noktasını neresine alacağımızdır. Bana göre merkez noktasını şu kısmı alsak daha doğru olur. Ve eksen çizgilerini çizmemiz muhakkak ve muhakkak arkadaşlar bu çizimde lazımdır. Birinci e, ekseni şuraya oluşturabiliriz ya da e, buraya oluşturmasak da olur. Yayı çizdikten sonra ölçülendirsek de yeterlidir. Şimdi arkadaşlar ama şuraya bir tane e, eksen oluşturacağız. Şimdi birincisi diklemesine, ikincisi yatay arkadaşlar. Şunu birazcık daha uzatalım. Şimdi en başta çizeceğim çizim ne benim? Buradaki çap altmış dört. Geldim. Çap altmış dördü çiziyorum. Evet, altmış dört bitti arkadaşlar. Şimdi ne yapacağım? Bakın buradaki yayım yüz elliymiş. Ee, o yayı çizelim. Burası R altmış diyor. Pardon, R seksen diyor. Ve burayla birleştiriyor. Tamam. Şimdi benim orada iki tane yayım var arkadaşlar. Birincisi şöyle merkez noktası ile yayı aldım. Geldim buraya teğet yaptım. Buradan bir yay çizdim. Nereye kadar? Çizgiye kadar. Şimdi bunu ölçülendirelim. Bunun noktası kaçtı? Ee, burayı göremiyorum yalnız. yüz sekiz. Evet. Bu merkezden olan uzaklığı yüz sekiz milimetre. Peki R'im kaç? R yüz elli. Sonra arkadaşlar şurada bir de R üç yani çap altılık bir dairem var. Onu da çizelim. Şöyle yakalamalar olmasa olmayacak sanki. Dairemle çizgimi tanjant yaptım ve geldim dedim ki bunun ölçüsünü buradan kaç vereceğiz? elli beş milimetre. R üçten çap altı. Şunu siliyorum arkadaşlar. E, hatta silmeyelim, bunu da mecburen bu şekilde uygulamasını yapacağız.
Dışarıdan bu eksende burası elli beş milim. Ve çap kaç? Çap altı. R üçten çap altı arkadaşlar. Şimdi benim burada neyim var? Şurada bir yayım var. Yayım kaçlıkmış? R seksen. Geldim buradan üç noktalı yayı aldım. Birinci nokta, hatta şöyle yapalım. Geldim arkadaşlar buna direkt R seksen dedim. Ve diyorum ki bu dairem ile bu yayı tanjant yap. Bakalım ne kadar kesişti. Evet, şurada çok küçük bir nokta arkadaşlar şey yapmış kalmış. Sıkıntı değil. Kalsın, zaten balığın çizim şekli de öyle. Evet, şimdi nereye oluşturacağım? Şu alt kısmı oluşturacağım. Fakat bu alt kısım şurada e, düzlük var arkadaşlar. Nereye kadar? Daireye kadar. O zaman ben line'dan neyi alacağım? E, bir tanjant line alacağım. Geldim bu dairemle bu dairemi düz çizgiyle birleştir dedim. Bunu dedikten sonra benim burada bir yayım var arkadaşlar. Merkez noktasıyla yayı aldım. Geldim buradan nereye kadar? Bu çizgiye kadar çizdim. Ve bu çizginin noktasıyla bu noktayı da coincidence yaptım. Aynı şekilde bunu da ölçülendirelim. R yüz seksen. Sonra bu noktayla da gel bu daireyi coincidence yap diyorum. Pardon. Evet. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu kısımda çizilmiş oldu. Şimdi ben şu fazlalıkları hemen kırpayım. Balık bir şeye benzesin en azından. Evet arkadaşlar, nereye yapacağım? Şu göz ve şurayı yapacağım şimdi. <clears throat> ee, ona yirmi bir ve çap kaç? Çap yedi. Dairemi aldım. Ölçülendirmemi aldım. Dedim ki buna çap yedi yap. Gel buradan yukarı doğru on milimetre. Ee, ve bunun dışından bunun merkezi tabii nasıl horizontal şekilde içten aldı. Problem değil. Ben de altı çıkartırım. yirmi birden altı çıktı. on beş yaptım. Bir de burada ne var arkadaşlar? R otuz beş var.
Ve otuz beşi de nasıl yapacağız? Evet, buradan otuz sekizlik varmış. O zaman arkadaşlar tam bunların noktasından geçiyor. Yani şöyle bir şey. Tam bunların kesişim noktasından geldim, şöyle bir yay çizdim. Ve dedim ki buna R otuz beş. Bunların sonundan bunun sonu otuz sekiz çıkar şimdi. Evet, balığın ön kısmı bitti. Şimdi arkadaşlar şu üst kısmı oluşturalım. Kaç milimetre? on milimetre offset'li diyor. Tamam. on milimetre geldim, ben bunu offset dedim. Ve buradan şuradan bir yerden gel bir çizgi çiz dedi. Şunu silelim. Ve arkadaşlar buranın açısı otuz derece. Bu noktanın bu eksene göre uzaklığı da on milimetre. Ve geldim hemen quick trim'le şu kısmı da sildim. Şimdi ne var? Buradan R elli var arkadaşlar. R elliyi indireceğiz o zaman. Ee, üç noktalı yayımı aldım. Birinci nokta dedim. Geldim ikinci nokta dedim. Şu şekilde buraya bir tanjant e, yay çizdim. Ve buna da R elli diyorum. Öneririm bunu kesişen noktasıyla e, şu nokta arası yatayda yetmiş beş milim. Hemen quick trim aldım. Geldim burayı da trimledim. Evet arkadaşlar, şu sırt kısmı da bitti. Şimdi nereye yapacağız? Şu kuyruk kısmını yapalım. En sonunda şu e, yüzgeç kısmını da yaparız artık altı. Arkadaşlar burada e, şöyle bir şey yapacağım. Daha doğrusu profil aldım. Geldim şöyle bir şey, bir çizim yaptım. Ve diyorum ki bunun şu noktasıyla en dışının ölçüsü yatayda kaç? iki yüz beş milimetre. Ve bunun açısı altmış dört, e, pardon yüz altmış dört derece. Geldim buradan burası seksen iki derece dedim. Ve bunun bir yüksekliği de var arkadaşlar. Tabi vertical'da verelim ölçüyü. yetmiş iki dedim. Ve buradan olan yüksekliği de otuz altı. Gördüğünüz gibi şimdi neyim kaldı arkadaşlar? Bu noktadan buraya hemen R altmışımı oluşturacağım. Aynı şekilde gel. Buraya da yay oluştur. Geldim dedim ki buna R altmış, aynı şekilde buna da R altmış. Arkadaşlar şimdi radius'u aldım. Ee, diyorum ki kırk fakat e, gerisini şey bırak diyorum. Yardımcı geometri olarak bırak diyorum. Geldim buraya R on beş dedim. Aynı şekilde gel buraya da R on beş D. Evet, balığımızın yüzde doksanı bitti. Bir tek şu kısım kaldı. Bu kısmı da bitirdik mi işlemimiz tamamlanıyor. Şimdi arkadaşlar burada hemen üç noktalı yayı aldım, çizdim. Şimdi bunu ölçülendirelim. Bu noktadan bu nokta yatayda, yani horizontal'da kaçmış? yirmi altı ya da yirmi sekiz milim arkadaşlar. yirmi sekiz milim. Bu nokta şu kesişim noktasından, pardon, bu kesişim noktasından bu noktada yatayda kırk sekiz milimetre ve bu çizgiden de bu nokta arkadaşlar otuz iki milim. Ve R kaçmış? R elli. Evet arkadaşlar, burası bitti. Şimdi ne kaldı? Şu kısım kaldı. Bu kısmı da bitirdik mi olay bitmiş oluyor. Geldim üç noktalı yayımı aldım. Şu şekilde yaptım. Geldim buna diyorum ki R yirmi. R yirmi fakat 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 buranın ölçüsü yok. Oranın da ölçüsünü şöyle, evet arkadaşlar sekiz milimetre verdik mi neredeyse aynı oluyor.
Bazen ölçüler eksik çıkabiliyor. Çok da problem değil. Arkadaşlar bu dersimiz de bitti. Bunu da hemen kayıt edelim. iki D uygulama on üç. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.